Öncelikle bundan iki hafta önce de Rüstem'in Nazlı'yı kaçıracağını net bir şekilde belirtmiştim. Aslında bütün analiz videolarımızda bunu söyledik. Rüstem'in Nazlı'yı kaçırması Murat için çok da iyi olacak. Tüm gerçekleri Rüstem aracılığıyla öğrenmiş olacak. Murat ve Nazlı net bir şekilde birbirlerine içlerini dökecekler. Orada zaten Nazlı gelseydi Melek asla fırsat vermeyecekti. Aslında konu buralara gelmeden önce Rüstem'in Nazlı'yı kaçırması çok iyi olacak demiştik. Asude'nin yaptığı planlarla ilgili de olaylar. Fakat ne demiştik, her şeyde bir hayır vardır. Tamam, Murat tavrını koydu, Nazlı zaten garibim Murat'ın karşısında boynu kıldan incedir şu anda. Ama artık aşk sahneleri de başlamalı, elbette ki bu hafta net bir sonuç alacağız. Dizimize diğer yerden bakacak olursak. Ela ile Furkan aşkı zorlukları atlatacak. İlla ki o kadar da kolay olmayacak bunlar tabii ki de. Furkan'ın karşısında zorlu bir düşman var. Ela garibim zaten ortada kala kalmış bir şekildedir. Fakat ne olursa olsun gerçekler yakın zamanda ortaya çıkacak.